TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Reeder'ın A sekiz i tabletini inceleyeceğiz.
Aynen öyle.
Yanımda Yunus Emre Şahin var. Yunus Emre bizim bütün testlerimizi yapan, arkada çalışan, aslında <laughs> arı gibi çalışan diyeyim editörlerimizden.
Aynen öyle.
P C Labs'ta yazıyorsun sen aslında.
Hı hı.
Senin haberlerini okuyorlar. Şimdi Levent abinin yokluğunda e, kameranın önüne de geçtim.
Aynen öyle.
Şimdi e, kutuya bakıyorum, bir defa Intel Inside diyor. Bizim yani Intel işlemcili tabletler inceledik ama e, hani çok yüzümüzü fazla güldüren şeyler çıkmıyordu.
Hı hı.
Henüz Intel orada e, kendisini geliştiriyordu ve en sonunda evet, e, orada bu artık Intel'in geldiği son noktalardan bir tanesini temsil ediyor.
Mobil işlemcilere zaten yeni girdi Intel. Hı hı. Aynen öyle.
Clover Trail
<clears throat> Clever Trail Plus serisi içerisinde yer alıyor.
Plus. Hı hı. Hı.
Intel'in Atom Z yirmi beş seksen işlemcisi var üründe.
Evet, kutusunun arkasında da bayağı detaylı yazmışlar.
Evet, teknik özellikler var. İşlemci çift çekirdek, iki gigahertz hızında çalışıyor.
Hı hı. Tamam.
Ee, iki bin on üçün ilk ikinci çeyreğinde tanıtıldı bu işlemci.
Hı hı.
Ee, Hyperthreading ve H D ses desteği var elbette.
Hı hı.
Ee, istersen özellikleri ben sayayım abi ilk olarak.
Tamam, devam et, devam et.
PowerVR'ın S G X beş yüz kırk dört, beş yüz kırk dört M P iki grafik işlem birimi var.
Hı hı.
Bu aynı zamanda geçtiğimiz dönemde incelediğimiz General Mobile Discovery modelinde de vardı aynı grafik işlem birimi.
Hı.
Üründe yedi nokta seksen beş inçlik bir ekran var.
Hı hı.
Ee, bu ekranda bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz piksel çözünürlükte görüntüler oluşturulabiliyor. Ee, tabii ki çoklu dokunmatik kapasitif yapısında. Ee, yüz altmış üç D P I, e, piksel yoğunluğu var yaklaşık olarak.
Hı hı. Tamam.
iPad'deki ile aynı.
Ha, mini iPad.
iPad mini ile aynı.
Hı hı.
Eski nesil tabii ki.
Eski nesil.
Önceki tanıtılanla. Ee, bir gigabayt D D R üç RAM var.
Hı hı.
on altı gigabaytlık dahili depolama alanı var. Bu depolama alanının sekiz nokta seksen altı gigabaytı kullanıcıya boş bırakılarak geliyor.
Kullanıma hazır. Tamam.
Ee, kutu içeriğindeki kılavuzda, e, sadece, e, otuz iki gigabayta kadar microSD desteği sunulduğu söyleniyor ama ben denedim, altmış dört gigabaytı taktım, çalışıyor, herhangi bir sorun yok.
Hı hı. Tamam.
E, microSD. beş megapiksellik bir kamerası var köşede.
Hı hı. Tamam.
Levent abi bunu sevmez gerçi burada olduğu için, ortada olsa daha çok hoşuna giderdi.
Ama görüyorsun artık o yani genelde şuralarda, yanlarda oluyor.
Tabii çok
Sorun değil.
çok büyük bir fark değil. Arkaya baktığımızda iki tane hoparlör görüyoruz. Stereo bu hoparlörler. sıfır nokta beş wattlık. Ee, gerçek stereo denedik.
Gerçek stereo mu? Tamam.
Hiçbir problem yok. Sensörlere baktığımızda ivme ölçer ve mikrofonu görüyoruz sadece.
Evet, o ilginç ya. Yani biz baktık, e, hani programların pek hata verdiğine rastlamıyoruz ama hiçbir sensör yok gözüküyor.
Hı hı.
Oradan biraz kısıntıya gidilmiş.
Aynen. Yani elinde tableti olanlar da ya da bu tableti alacak olanlar da Elixir iki programıyla deneyebilirler. Sensörlerin hepsini gösteriyor o uygulama.
Hı hı.
Ee, sekiz yüz iki on bir B G N kablosuz ağ desteği var.
Hı. Tamam.
Bluetooth dört sıfır desteği var ve G P S desteği var dahili olarak.
Tamam.
Ee, Android'in dört nokta iki iki, e, sürümüyle geliyor.
Versiyon. Hı hı.
Daha sonra güncelleme olur mu bilemiyorum. Şu an ben en son kontrol ettiğimde güncelleme yoktu.
Onu aralığın ortasında yoktu bir şey.
Aynen öyle. Daha sonrasında gelir mi bilemiyorum.
Hı hı.
E, dört bin altı yüz miliamperlik lityum polimer yapısında bir bataryası var. Batarya ile ilgili testleri zaten birazdan aktaracağım. Bayağı bir kapsamlı test yaptım o konuda. üç yüz on gram ağırlığı var.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey söyleyeyim. H P'nin yedi inçlik bir Slate tabletini incelemiştik.
Evet, çok güzel bir tablet.
O üç yüz yetmiş gramdı. Bu da üç yüz on gram. Ondan daha hafif yani.
Evet. Hı hı.
Ee, yedi nokta iki milimetre inceliği var.
Hı hı.
Gayet ince. Yani iPad mini'nin eski nesiliyle tamamen aynı. Yani yeni nesiliyle de tamamen aynı.
Hı. Yani onun ondan esinlendiği belli.
Aynen öyle. Tasarımda zaten arkadaşlar ofiste ilk gördüklerinde Aa, iPad mini mi falan geldi muhabbeti olmuştu.
Yani
Ee, bir santimden az evet, yedi nokta iki milimetre gayet ince.
bakayım. Metal arka taraf.
Evet.
Şurası plastik yapılmış. O da herhalde şu anten meselesi nedeniyle tamamını kaplamıyorlar ki çekişinde bir sorun olmasın.
Hı hı. Alüminyum malzeme gayet iyi yani sağlamlık açısından ve hani soğutma açısından da büyük fayda sağlıyor.
Yok şeyin e, eldeki duruşu güzel tabletin. Onda bir sıkıntı yok.
Evet.
E, şöyle baktığım zaman şu ikisinin, şu iki hoparlörün aşağıda değil de şöyle sağlı sollu gerçekten.
Ben onun daha çok önde konumlandırılmasını isterdim. Çünkü hani oyun oynarken dikey tuttuğunuzda zaten kapatmış oluyorsunuz.
Ya o doğru.
Yatay çevirdiğinizde kullanılabiliyor. Evet ama ters kullandığınızda mesela en iyisi şu şekilde tutmak. Üstte kalsın.
Üstte kalsın.
Oyun destekliyorsa ki oyunların hepsi dönebilen yapıda. O konuda hiçbir problem yok.
Hı.
Yani şurada fiziksel düğmeler var.
Hı.
Ses, e, açma, kısma ve açma ve güç tuşu var.
Tamam.
E, bu tuşlar gayet sağlam. Yani içine kaçacak gibi durmuyor hiçbir zaman ve bas-, basış hissi de gayet iyi yani.
Hı hı.
Kalın yapılmış.
Bu zaten şey değil ya. Yani bu ucuz tablet sınıfında bir tablet değil.
Tabii canım.
Onu baştan söyleyelim.
Hı hı.
Ee, baktığım zaman şey güzel. Bir defa ekranı güzel. Yani e, kesinlikle ucuz tablet ekranlarında yan yana koyduğun zaman bu hemen çat diye ortaya çıkar.
Hı hı. Tabii. Aynen.
Bu yani oradan bir kısıntı yok.
Renkler gayet iyi. Çözünürlük, hani çözünürlük de yeterli seviyede bence yedi inç için.
Ya tabii orası yani onu pek söyleyemiyorsun şeyini.
yedi nokta seksen beş inç için.
Ee, ekran kaliteli olduktan sonra o D P I, bunun şey e, D P I azmış diyecek adam çok azdır.
Hı hı. Evet.
Ee, onun dışında şöyle baktığımda yani tabii ki şeyde fark ediyor mesela Nexus yedide ekran dümdüzmüş hissiyatını yaratır. Yani üzerinde bir tabaka yoksa direkt ekrana dokunuyor.
Hı hı.
Bu bir şeyin arkasında olduğunu onu görüyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Onun dışında hani şundan görüş yok yok.
Ama görüş açısında falan da herhangi bir problem yok. Zaten I P S ekran.
Evet, gerçekten I P S ekran.
Hiçbir sıkıntı yok.
Ee, akıcılığına bakıyorum, o da gayet yerinde.
Hı hı.
Yani şunun içinde Intel mi var, başka bir şey mi var onu kimse söyleyemez.
Tabii, aynen. Logo olmasa zaten çok kişi de anlayamaz Intel Atom işlemci olduğunu.
Evet, dolayısıyla e, bu Android'in bu sürümünü çalıştırmak için yani bizim gördüğümüz kadarıyla gayet yeterli performans.
Hı hı. Evet.
Şimdi sen performans testi de yaptın bunlara.
Hı hı, evet.
Ee, şimdi sonuçta bize yabancı bir e, chipset diyelim.
Chipset.
Bize şey lazım. Şimdi detaylar gerçi girecek ekrana ama hani kabaca bu neye denk geliyor?
Yani kıyaslayacağımız aslında bir tane ya telefon ya ta- tablet lazım.
Yani işlemci bakımından.
İşlemci bakımından ve grafik işlem birimi bakımından. Ben üç D Mark yaptım. Antutu standart testlerini yaptım. Ee, işte normal Quadrant standart testlerini sürekli yaptım. Baktığım zaman Casper V A'dan daha üstte kaldığını görüyorum.
E tabi. O yirmi dört seksen değil mi?
Aynen yirmi dört seksen. Onda da Intel Atom var.
Hı.
Aynı mimari ama e, yirmi dört seksen var onda işlemci olarak.
Ondan çok daha iyi. Ne?
H T C One'a baktığım zaman şöyle bir kıyasladığım zaman hem grafik işlem birimi hem işlemci tarafında H T C One elbette daha yukarılarda kalıyor.
Hı. Ama e, yaklaştığı yer de var.
Tabii.
Yani orada biraz da şey var galiba. Sonuçta hyperthreading var bunda. Hyperthreading'den faydalanan, yani masa üstünde neyse burada da o. Masa üstünde de hyperthreading'den faydalanan bir şey oldu mu dört çekirdekmiş gibi çalışıyor.
Aynen öyle. Hı hı.
Hiçbir zaman full dört çekirdek gibi değil.
Çekirdek işlem birimi şeklinde.
Evet, e, burada da Intel'in ihtiyacı olan şey hyperthreading'den yararlanılması aslında biraz da gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü yoksa çift işlemci gibi çalışacak.
Aynen öyle.
Hyperthreading or- orada kendini gösteremez.
Hı hı.
Yani One daha hızlı ama hani One'ın arkası, yani en azından konumlandırma olarak onda Snapdragon altı yüz var.
Hı hı.
altı yüzün Z yak-, daha yakın duruyor şu an bu işlemci, e, Intel'in yeni işlemcisi.
Aynen öyle.
En azından şuradaki konfigürasyonla.
Evet.
E, G P U'su zaten, e, o, şu, sen herhalde oyunları da oynadın.
Evet, hepsini oynadım hemen hemen.
Benchmark'ı boş ver. Yani oyun oyna-, oynarken bir akıcılıkta bir sıkıntı var mıydı?
Yok, herhangi bir şey, hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadım. Ben FIFA on dört oynadım. Ee, high performans ayarlarda işte çeşitli test yazılımları çalıştırdım.
Hı.
Oyun üzerinden test yaptığım yazılımları çalıştırdım. Dead Trigger iki oynadım. Ee, Beach Buggy Blitz bizim zaten sürekli oynadığımız ve testlerde kullandığımız yazılımlardan, onu kullandım.
Tabii. Bir defa.
Asphalt sekiz oynadım.
Hı.
Son ayarlarda gayet akıcı ve hani efektleri ekranda iyi olduğu için çok gayet güzel görüyorsunuz yani.
Ekran iyi ama bir de şey var tabii, bunun çözünürlüğü artık hani süper yüksek olmadığından e, grafik kartını daha az yoruyor.
Hı hı.
Aslında bunda bir avantaj bu.
Aynen öyle.
Ee, şimdi tabii de işin, e, işlemcinin gücünün video gösterimine etkisi.
Hı hı.
Onlara da baktın mı?
Baktım. Video oynattım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yani yedi yüz yirmi p videoda da sıkıntı yok. Full H D bin seksen p videoda da sıkıntı yok.
Hı.
M X Pro'nun donanımsal çözücüsü kullanıldığında M K V'leri oynatıyor.
Hı. Tamam.
Hiçbir problem olmadan.
İyi.
Yani bazı durumlarda yazılımsal çözücü, çözücüyü de devreye sokabilirsiniz.
Hı.
Hiçbir sıkıntı yok. O şekilde de oynatabiliyor, kurtarabiliyor. O filmine göre elbette değişir. Bizim klasik belirlediğimiz test videoları var.
Hı. Tamam.
Onlar üzerinde hiçbir problem görmeden çalıştı.
Güzel. Ee, şöyle baktığın zaman hani ne soracağım diye.
Kasada işte şurada Micro S D yuvası bu şekilde.
Tamam. Micro U S B'si burada. Şey, şarj için.
Hı hı. Evet. Micro S D kart yuvası burada. Kart yuvasını taktığınızda tamamen sıfırlanıyor.
Hı.
Herhangi bir şekilde kart dışarı taşmadığı için işte çıkma problemi de yaşanmıyor.
Taşmıyor diyorsun. Tamam.
Kutudan gelen aksesuarların beyaz olması önemli çünkü tablet beyaz zaten.
Tamam.
Kulaklık gelmiyor. Onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yani micro U S B üzerinden şarj ediyorsunuz. Öyle yüz elli iki yüz liralık, üç yüz liralık tabletler gibi ayrıca bir adaptör taşımanıza gerek kalmıyor. Bu zaten önemli bir nokta, önemli bir kriter.
Tamam.
E, fiziksel olarak bu şekilde alüminyum olduğunu zaten söyledik. Kulaklık çıkışı şurada.
Hı hı.
Kamera için burası konumlandırılmış.
Tamam. E, ön kamerası var mı?
Onlar problem değil. Ön kamerası var, evet.
Onu sormadım. Nexus yedi ile kıyasladığımız zaman ke-, tabii ki de, e, keskinlik anlamında bu biraz geride kalıyor.
Hı hı.
E, çe-, bizim orada yapmamız gereken bir uyarı, bu başka şeylerde de karşımıza çıkmıştı. Şimdi ses efekti var bunun. Hani o, e, deklanşör sesini duyuyorsun ya çektiğin zaman.
Evet.
Çektim zannedip şöyle çevirdin diyelim.
Tableti çektiğin zaman başka bir şey çekmiş.
Aslında çekmemiş oluyorsun. Yani o anda şurayı çekiyorsun.
Aynen öyle. Hı hı. Benim öyle çok sahne kaçırdığım oldu mesela bilgisayar.
Evet, o alışkanlık. Yani bunu aldın mı onu bileceksin. Yani sesi duyacaksın.
Hı hı.
Birkaç saniye daha tutmaya devam edeceksin.
Aynen öyle.
Çünkü öteki türlü sesi duydun, bitti diyorsun.
Ses yazılımsal zaten. O direkt öncesinde geliyor.
Evet. Senkron değil yani. Çekmeyle sesi senkron değil.
Aynen öyle. Hı hı.
Ee, şimdi peki bunun fiyatından da bahsetmemiz lazım.
Fiyat ilk çıktığı zamanlarda dört yüz doksan dokuz fiyatı etiketiyle çıkmış. dört yüz doksan dokuz T L.
Hı.
Ama şu anda baktığımda beş yüz kırk dokuz T L'den satıldığını görüyorum.
Hı.
Ya Teknofiyatta da ucuzunu bulmak için arama yaptığımızda, e, yine aynı fiyatlarda satıldığını görüyorum.
Yani.
Kendi sitesinden alınabiliyor. Reeder'ın kendi sitesinden. Orada bir sepet var. O şekilde alışveriş yapılabiliyor. Bunun haricinde Bimeks'te, Gold'da da satılıyor ürün.
Hı hı.
Teknofiyat'tan aradığımda onları da gördüm.
Tabii o şeye göre değişir. Hani yarın öbür gün bir kampanya olur vesaire olur.
Tabii canım, düşebilir.
Biz bu Ar- Aralık ayının ortasını konuşuyoruz.
yedi nokta seksen beş inç, yani ekran bakımından tek elle tutulabiliyor ama daha fazlası olamaz. Yani tek elle kullanım mümkün değil.
Evet, tam sınırda, sınırda geriyor elini.
Hı hı.
Ee, peki bunun başka yani daha ekonomik modeli var mı?
Daha ekonomik modeli A sekiz R diye bir modeli var. O da üç yüz elli T L fiyat seviyesinde.
Hı hı.
Ya bunun işlemci özelliklerinin, belleğinin kısılmış halini düşünün.
Hı hı. Hı.
O şekilde veriliyor.
Tamam.
Ya bundan daha az seviyede kalan bir tablet. O daha ekonomik tabii, o yüzden özellikler kısıldığından dolayı.
Peki güç tüketimi?
Güç tüketimine hemen notlarımdan bakıyorum. yüzde yüz parlaklıktayken, full, e, tabletin şarjı tamamen doluyken, yüzde yüz iken, kablosuz ağ açık ve bağlı şekildeyken, e, hoparlör de tek kademe açıktı.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bu da önemlidir. Çünkü sesten de oradan bir fedakarlık yapmış oluyorsunuz.
Evet, yani tabii.
otuz dakikada yüzde yüzden yüzde seksen ikiye indi.
Hı.
Oyun oynarken.
Ee, bir saatte olduğunda, yani otuz dakika sonra yüzde seksen iki, bir saatte olduğunda yüzde altmış beşe geriledi.
Hı hı.
yüzde yüzden. Bir buçuk saat sonunda yüzde kırk yedi idi.
Hı hı.
Yani tamamını bitirmeye çalıştığımız zaman aslında üç saat bir oyun oynayarak bitirebiliriz tabletin şarjını.
Hı.
Ama değerlendirme kriteri o olmaması gerekiyor.
Tabii yüzde yüz. Evet.
Çünkü hem yüzde yüz parlaklık hem kablosuz ağ açık ve bağlı.
Evet, biz onu bilerek böyle yapıyoruz ki hani şey olsun, e, bize hem zor olsun hem de bir kriter, yani yüzde yüz işte, yani yüzde altmış yedi falan, yani her şeye bir standart getirelim bütün testlere diye.
En zorlu test. Evet. Hı hı. Aslında yüzde yüzden yüzde yetmiş parlaklığa çektiğimiz ve kablosuz ağı kapattığımız zaman ya da bağlamadığımız zaman kablosuz ağ açık bile olsa çok daha fazla gidecektir yani.
Evet. Hı hı. E tabii orası öyle.
Üretici on saate kadar gideceğini söylüyor.
Hı. Ya oyun hepsinde bugüne kadar test ettiklerimizin hepsinde sömürüyor. Yani onu yapacak bir şey yok.
Evet.
Ee,
Biz de en fazlasında zorluyoruz ki yani her şey belli olsun.
evet. Ee,
Şarj bittiği zaman şarjdan tamamen dolum süresini de ölçtüm ben.
kaç? Tamam.
yüzde sıfırdan yüzde elliye bir buçuk saatte doluyor.
Bir buçuk saat.
Bir buçuk saat.
İyi.
Yani bir buçuk saat ben bir yerde dinlenirken yüzde elli şarjımı tabletimi, tabletimin şarjını doldurup çıkabilirim.
Hı.
Tam dolduracağım diyorsan iki buçuk saat beklemen gerekiyor.
Tamam. Hı hı.
Onu da söyleyeyim. yüzde yüz doldurman için.
Bu adaptörle. Tabii başkasıyla.
Aynen öyle. Bu kendi adaptörüyle denedim ben. beş volt üç amper veriyor bu adaptör.
Hı. Tamam.
O şekilde denedim.
Peki bunun ısınma durumu ne?
Isınma durumu alüminyum olduğu için ısıyı gayet iyi dağıttığını söyleyebilirim. Oyunlardan sonra ve üç D Mark'tan sonra yaptım. En fazla zorlayan uygulamalardan sonra. otuz sekiz dereceye yükseltebildim en fazla.
Hı.
Daha da fazla yükseltemedim. O da tek bir nokta. O da muhtemelen işlemcinin olduğu nokta ya da grafik işlem biriminin aynı şekilde.
Tabii tabii orasıdır. Elini rahatsız etmiyor yani.
Yok.
Tamam.
Oyun oynarken çok sıcak oldu deyip bırakmıyorsun yani tableti.
Tamam. Ee, vallahi ele ayağı düzgün bir tablet olmuş.
Hı hı.
Artık burada bir şeye bağlı. Yani burada biraz daha fiyat analizi yapar izleyicilerimiz.
Evet.
Ee, düzgün bir ürün. Artık şunu söyleyebiliriz. Yani içinde Intel var diye çekinmeye gerek yok.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani Intel'in artık hani bu yarışta çok net bir şekilde varlar.
Hı hı.
Ee,
Artık mobil işlemci tarafında da gayet iyi çalışıyorlar. Yeni modeller de gelecek yani.
tabii.
İlerleyen yol haritasına baktığımız zaman da yeni birçok modelinin geleceğini görüyoruz mobil tarafta.
Hı hı. Sonuçta günün sonunda işlemci günlük ihtiyaçlarımız için yeterli.
Hı hı.
Bizim ihtiyacımız da bu zaten. E, orada diğer tarafta oyun oynadığın zaman da yine bilgisayarda olduğu gibi G P U'nun ne olduğu önem taşıyor.
Hı hı.
E, orada da senin söylediğine göre bir sorun yol açmamış.
Evet.
E,
Ya aynı fiyat seviyesinde başka tablet elbette bulunabilir.
bu, e, tabii.
Yani yüz yüz elli lira daha fazla verdiğiniz zaman iPad mini'nin eski versiyonunu da alabiliyorsunuz çeşitli kampanyalarda ama
Şimdi sorun şu, Yunus, orada yüz elli lira daha fazla vermek işte bu fiyat segmentlerinde önemli.
evet.
Yani o paralar yüz liralar, elli liralar önemli.
Aynen öyle. Zaten toplamı zaten beş yüz elli lira yani.
Burada şöyle diyelim, belirli bir performans eşiği aşıldığı zaman kriterin şunu beğeniyor musun, beğenmiyor musun?
Hı hı.
Yani bunu tut, tutacaksın, bakacaksın, kurcalayacaksın.
Evet.
Görün ekranına bakacaksın. İşte şuradaki hissiyat hoşuna gidiyor mu?
Hı hı.
Çünkü bu şunun verdiği hissiyat plastik olandan çok daha iyi. O kesinlikle öyle.
Çok daha iyi.
Ee, Bu tamamen tasarımına göre karar vereceksin.
Aynen öyle.
Ee, tabii.
Ve kişiye göre hani değişir o. Alüminyum zaten ısıyı fazla dağıttığı için o bir kere seçim kriterinin ilk sırasında yer alır benim için yani.
Ya bir de alüminyum olduğu zaman bir kalite çizgisi bir aşıyor.
Yükseliyor bir tık.
Biraz, e, diğerlerinden ayrılıyorsun.
Hı hı.
Valla düzgün tabletlerden birisi artık hani, e, bütün açama, şeyde söyledik, e, testlerimizde açıkladık. Artık bundan sonra baksınlar, şey hoşuma gitti.
Hı hı.
Onu son olarak söyleyeyim, unutmayayım. Kenar çıtalarının inceliği.
Kenar çıtaları mı? Aynen.
E, yani şeyde de hani baktığım zaman Nexus'tan biraz daha ince. Tabii Nexus'un kendisi ince, o ayrı konu ama e, burada, e, gayet rahatsız etmeyen
Evet. Kenar çıtaları ince ama şöyle tuttuğun zaman ekrana dokunmadan da durabiliyor yani. Hiç sıkıntı yok o konuda.
durabiliyorsun, evet. Şu an hatta duruyorum.
Evet.
E, bu tasarım olarak iPad'i örnek almış diyelim.
Yani
E, tabii ki de Android var içinde. Bakalım.
Android'in saf haliyle geliyor, onu söylemeyi unuttum.
Ha bak, o önemli.
Yani hiçbir uygulama gelmiyor. Sadece File Manager geliyor bir tane.
Tamam.
Onun haricinde doldurmamışlar.
İçini doldurmamışlar diyorsun.
sekiz nokta altmış gigabaytı boş olarak geliyor.
Benim orada
on altı gigabaytlık.
dikkatimi tek bir şey çekti. Hani, e, sen söylemesen saf olduğunu şey, değil mi acaba diye düşünmemi sağlayan şöyle bir şey oldu. Şimdi bi-, biliyorsun şurada normalde üç tane ikona alışığız ya da belki de hani dördüncüsü ama, e, burada <laughs> altı tane var.
Evet. Hı hı. Aynen öyle.
E, sesleri de koymuşlar buraya. Yani gerekli,
Ve ekran görüntüsü de alabiliyorsunuz oradan kolayca.
evet.
Ek bir uygulamaya kurmaya gerek yok.
Gerekli değil ama hani şey de yapmıyor, rahatsız da etmiyor sonuçta. E, yani diğer bizim kullandığımız üçlü şuraya sıkışmış ama yeterince büyük, yani basılıyor.
Hı hı. Şöyle bir şey de var. Oyuna girdiğinizde ya da herhangi bir uygulamaya girdiğinizde onlar otomatik kayboluyor.
E tabi.
Altta kalmıyor.
Güzel.
O yüzden kullanırken falan hiçbir problem olmuyor.
Şimdi Re-, Reeder'ın yapması gereken tek şey bir an önce hani, e, yeni dört dörde artık dört üçü geçtik sayılır.
Çıkmıyorsunuz yani. Hı hı. Aynen öyle.
Yani dört iki madem artık bundan sonra dört dörde bunu güncellemesi. Yani biz genelde
Şu tablet güncellenirse çok güzel olur yalnız. Daha da iyi olur yani.
e, tabii e, şöyle o biraz da hani firmanın hakkında olumlu konuşulmasını sağlıyor. Yani adamlar güncelliyor denmesi.
dört nokta üç yani.
Ya da işte güncellemezse tam tersi oluyor. Ya alıyorsun kalıyor elinde gibi konuşmalara sebebiyet.
Hı hı.
Sırf onun için bile bunun güncellenmesi lazım.
Evet.
E, daha yeni tablet, biz de hani yeni tanış-, tanışıyoruz. Göreceğiz bakalım.
Evet.
Evet, e, bütün hepsini söyledik Yunus.
Hı hı.
E, bakalım.
Clover Trail Plus e, mimarisine sahip yeni bir işlemci geldiğinde ve onunla ilgili bir ürün de geldiğinde yine incelemesini yaparız. Kıyaslamasını da Reeder'la beraber yaparız.
Hı hı, bakarız.
Farklar daha net ortaya çıkmış olur Intel Atom serisinde.
Evet, senin de ilk videon hayırlı olsun.
Aynen öyle.
Bakalım nasıl tepkiler alacağım.
Kazasız belasız bitirdik.
<laughs> Evet. Peki bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.